Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda yine hareket problemleri çözeceğiz. Ama bir önceki videodan bir tık daha zorlaştıracağım soruları bu defa. Ne kadar sığdırabilirim inanın bilmiyorum ama en az bir 10 soru olacak yine tahmin ediyorum. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi buyurun başlayalım. İlk sorumuz. A ve B noktalarında belirtilen hızlarla aynı anda ve zıt yönde hareket eden araçlar kaç saat sonra karşılaşır diyor arkadaşlar. Bakın A'daki 30, B'deki de 40 km saat verilmiş hızları. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bunlar diyelim ki şurada şöyle bir C noktası yapalım ve burada karşılaşmış olsunlar. <coughs> Karşılaşma zamanlarına da T kadar bir zamanda karşılaştı diyelim. Bu T kadar zamanda A'dan hareket eden hız çarpı zamandan 30T kadar. B'den hareket eden de 40 çarpı T'den 40T kadar yol alır. A'dan ve B'den geldikleri yer burası olduğuna göre bu ikisinin toplamı bana 210'u verir. Bu ikisini topladığım zaman arkadaşlar 70T yapar. Her iki tarafı 70'e böldüğünüzde T'yi buradan kaç bulursunuz? 3. Bakın en kolayıyla başladık. Geçtim hemen ikinci soruya. Şöyle, evet görebilin. Hatta şöyle mi yapsam sığmıyor. Hayır, şöyle yapalım. Aralarında 240 kilometre mesafe bulunan iki araç A ve B şehirlerinden karşılıklı olarak hareket edip 3 saat sonra karşılaşıyorlar. Hareketlerden birinin hızı diğerinin 3 katı olduğuna göre, bakın birisi V, diğeri 3V olarak belirtilmiş. Hızlı alan araç AB yolunu kaç saatte alır? Şimdi arkadaşlar burada şöyle kaydıracağım biraz ki soruyu okudunuz, cevabı net görebilin diye. 3 saatte A'dan hareket eden yol eşittir. Bunu her defasında yazıyorum üşenmeden. Lütfen yaza yaza alışacaksınız. Hız çarpı zamandan bakın 3 saat sonra karşılaştıkları için 3V kadar yol alır. B'den hareket eden, bu A'dan olsun. B'den hareket edenin hızı 3V olduğuna göre 3 saatte geldiğine göre ne oldu bakın 9V oldu. Bir önceki soruda yaptığım gibi bu 3V ile 9V'nin toplamı bana şuradaki 240'ı verecek arkadaşlar. 3V ile 9V'nin toplamı 12V yaptığına göre her iki tarafı 12'ye böldüğünüzde bakın 240'ı 12'ye böldüğünüzde V hızını kaç bulursunuz? 20. Bu yavaş olan. Hızlı olan araç 3V hızlı olduğuna göre 3 çarpı 20'den onun da hızı 60 km bölü saat olur. Şimdi benden ne istiyor bu?
Hızlı olan aracın AB yolunu kaç saatte alacağını. Hızını biliyorum, yolunu biliyorum. Zamanı bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Evet, yol bölü hız. Şunlar gidecek. Ne kalacak bana? 4 kalacak demek ki 4 saat sonra orayı alıyormuş. Şunu şöyle bir kaldıralım. Üçüncü sorudayız. Şöyle çektim yine. Hızı saatte 25 kilometre olan araç A noktasından, hızı saatte 45 kilometre olan araç B noktasından birbirlerine doğru aynı anda hareket ediyor ve C noktasında karşılaşıyorlar. Şuradan bir A diyelim. Şuradan da bir B diyelim. Burada 25 kilometre, burada 45 kilometrelik. Bakın şöyle yerleştirdik. Bunlar C gibi bir yerde karşılaşıyorlar arkadaşlar. B'den hareket eden araç. Bu geliyor, geliyor, geliyor burada. Karşılaşmalarından 5 saat sonra A'ya varıyor. Bakın hızı bu. Buraya geliyor. Şurayı 5 saatte alıyor. Peki yolu bulamaz mıyız buradan? Bulabiliriz tabii ki. Yol neydi arkadaşlar? Hız çarpı zaman. Bakın hiç üşenmeden yazıyorum. Hızı 45, zamanı 5 çarptım. Ne buldum burayı arkadaşlar? 225 buldum mu? Buldum. Neresi burası? A ile C arası. Şöyle kaydırdım yine. Şimdi şurayı bulmam lazım. Peki. Bunlar 5 saatte karşılaşmışlardı. Evet. A'dan çıkan C'ye kaç saatte gelmiştir? Hadi bir de onu bulalım. A'dakinin hızı 25'ti. Burası şimdi buldum 225. Öyleyse 225 yine yol bölü hız yaptığım zaman burayı da 9 saat bulur muyum arkadaşlar? Bulurum. Yani bu buraya 9 saatte gelmiş. Karşılaştıklarına göre bu da burayı 9 saatte almıştır. Öyleyse şuradaki yolu bulmak için yine yol eşittir hız çarpı zamandan 45 çarpı 9 yaparsam bu defa 9 kere 5 45, 36 40, işte orasında 405 kilometre bulurum. Eğer benden yolun tamamını isteseydi ne yapacaktım? 225 ile 405'i toplayacaktım. Ama benden sadece B ile C arasını istiyor. Bakın çok kolay bir şekilde bulabildik. Geçtim dördüncü soruya. Şöyle kaydırdım yine.
A kentinden saatteki hızı 3V, B kentinden saatteki hızı 5V olan iki hareketli aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyorlar ve 6 saat sonra karşılaşıyorlar. A'dan hareket eden araç ilk hareketinden kaç saat sonra B'ye varır diye soruyor arkadaşlar. Yine şeklimizi hiç üşenmeden çiziyoruz. Birisi 3V, birisi 5V hızıyla ve bunlar 6 saat, bakın bu önemli. 6 saat sonra karşılaşıyorlar. Diyelim ki şurada karşılaşmış olsunlar. C gibi bir yerde. 6 saatte bu A'dan yola çıkan ne kadar gelir? Hız çarpı zamandan 18V. B'den yola çıkan 6 saatte ne kadar gelir? 6 çarpı 5'ten 30V. İkisinin toplamı yolu vereceğine göre ikisini toplarsam yolum ne yapar? 48V yapar. Şöyle kaydırdım yine arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Şimdi benden ne istiyordu? A'dan hareket edenin kaç saat sonra B'ye varacağını istiyordu. A'dan çıkan B'ye yine 3V hızıyla gideceğine göre, evet, yolumuz da 48V olduğuna göre, öyleyse zaman eşittir yol bölü hız diyoruz yine. Yolumuz 48V idi. Hızımız da 3V idi. Oradan V'leri bir yok edelim. 48'i 3'e bölersek de ne buluruz arkadaşlar? Tabii ki 16 saat buluruz. Kolaydı değil mi? Evet, güzeldi sorular. Yine şöyle kaydırdım. Sorularımı şöyle mi yapsam görmeniz için? Bir de şunu deneyelim bakalım hadi. Hızları toplamı saatte 200 km olan iki araç A ve B noktalarından aynı anda ve birbirlerine doğru hareket ederek 4 saat sonra C'de karşılaşıyorlar. A'dan hareket eden araç C ile B arasını 6 saatte aldığına göre bu aracın saatteki hızı kaç kilometredir? Bakın soru uzun ama zor değil lütfen. Bu V ise bu 200 eksi V olur. Neden arkadaşlar? Bakın hızları toplamı saatte 200 diyor. İkisinin toplamı 200 vereceğine göre birine V dedik, birine 200 eksi V dedik. Şimdi 4 saat sonra C'de karşılaştıklarına göre şurayı görün. 4 saatte acaba ne kadar yol almışlardır onu bulmam lazım. A'dan hareket eden 4V kadar yol alır. B'den hareket eden 4 çarpı 200 eksi V kadar yol alır. Yolu bilmiyorum ama şuradan bir şey çıkacak diye ümit ediyorum. Gelin başlayalım. 4V artı 4 çarpı 200 800 yapar. Eksi 4V yapar. Bakın eksi 4V artı 4V gidince yol kendiliğinden çıktı. Bu 800 neresi? A ile B arası. Evet. Şimdi C ile B arası 6 saatte alıyormuş. A'dan hareket eden C ile B'nin arasını 6 saatte alıyormuş. A'dan hareket edenin hızı V idi. 6 saatte aldığına göre C ile B arasını kaç saatte alır? Şöyle diyelim, A'dan hareket eden C ile B'nin arasını 6V hızıyla alır. Peki A ile C arasına da 4 saatte gelmişti. Orayı da 4V alsın. İkisinin toplamı ne yaptı arkadaşlar? 10V yaptı mı? Şöyle kaydırdım, yine yaptı. Ben hızı bulmuştum 800. Öyleyse 10V eşittir 800 yaparsa her iki tarafı 10'a böldüğümde V'yi ben kaç bulurum? 80. Bana zaten saatteki hızını sormuştu. İşin mantığını anladıktan sonra inanın gerisi çok kolay oluyor. Altıncı sorumuz. Şöyle yaptım yine. Hatta şöyle mi yapsam? Evet, bunu daha iyi okuyacaksınız sanırım. Hızları 52 km bölü saat ve 60 km bölü saat olan iki araç aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Yolun ortasından 20 km uzakta karşılaştıklarına göre yol kaç kilometredir diyor. Şimdi yine şuraya A dedik mi? Şuraya B dedik mi? Şu yolun ortası olsun mu? Yani şurası X olsun arkadaşlar. Şurası X olsun. Buradakinin hızı 52, buradakinin hızı 60 km bölü saat. Ama burada karşılaşmıyorlar. Yolun ortasından 20 kilometre uzakta. Şimdi 20 kilometre burada mı burada mı? Bu 60 kilometre hızı 52'den daha fazla olduğuna göre bu daha çok yol gelmiştir. Demek ki 20 kilometre şöyle bir yerdedir. O zaman şu karşılaştıkları yere ben C dersem A'dan hareket eden C'ye kadar geldi. Yolu ne kadar? Bakın X burasıydı. 20 kilometre içeri geldiğine göre A'dan hareket eden X eksi 20 kadar yol geldi. B'den hareket eden de X artı 20 kadar yol geldi. Bunlar aynı sürede geldiler. Zamanları eşit olduğuna göre o zaman zaman neydi arkadaşlar? Yol bölü hızdı. Şimdi bu x eksi 20 bölü 52 eşit olacak x artı 20 bölü 60. Çünkü ikisinin de geldiği yol, pardon, geldiği süre birbirine eşit. Şimdi burada matematiksel işlem gerekiyor biliyorsunuz. İçler dışlar çarpımı yapacağım. 60x eksi 6 kere 2 12 1200. 52x artı 2 2 4, bu da 1040 yapar.
Şimdi 1200'ü bu tarafa, 52'yi bu tarafa atarsam 60'tan 52 çıkınca 8x kalır. Bu da bu tarafa geldiğinde 2240 yapar. Her iki tarafı 8'e böldüğümde 2240'ı 8'e bölersem bu da 280 yapar arkadaşlar. Şöyle kaydırdım. Ne bulduk biz şimdi bakın? X'i bulduk değil mi? X yolun yarısıydı. Benden yol kaç kilometredir diye soruyor. 2 ile çarparsam ben bunu yolunda 560 kilometre olduğunu bulmuş olurum. Geçtim 7. soruya. Aralarında 360 kilometre mesafe bulunan iki hareketli A ve B noktalarından karşılıklı olarak hareket edip 6 saat sonra karşılaşıyorlar. Birinin hızı diğerinin 4 katı olduğuna göre yavaş olan hareketli AB yolunu kaç saatte alır diye soruyor arkadaşlar. Yine kolay bir soru, korkmayalım. Yine A dedik. Buraya da B dedik. Bunun hızı V. Birinin hızı diğerinin 4 katı diyor bakın. Buraya da 4V diyelim. Bunlar karşılıklı olarak hareket ediyorlar. Ve 6 saat sonra şöyle bir yerde 6 saat sonra karşılaşıyorlar. Yani bu 6 çarpı V'den 6V kadar geliyor. Bu 6 çarpı 4V'den 6 kere 4 24V kadar geliyor. Aralarındaki 360 kilometre mesafe varmış. Bu defa vermiş bakın. İkisinin toplamı 360 yaptı. İkisini toplarsam 30 ve 360 yapar. Her iki tarafı 30'a bölersem arkadaşlar V'yi buradan kaç bulurum? 12 bulurum. Bu dursun. Şimdi yavaş olan V hızıyla gittiğine göre ne diyor bak? Yavaş olan hareketli AB yolunu kaç saatte alır? Yavaş olan V hızıyla gittiğine göre benim yolum da 360 kilometre olduğuna göre saat eşittir, yani zaman eşittir yol bölü hız. Yine kaç saatte alır arkadaşlar? Tabii ki 30 saatte alır. Bakın şöyle tuttum biraz, yazmak isteyenler olabilir diye. Geçtim 8. soruya. 8. soruda hızı 80 km bölü saat olan araç A kentinden, hızı 60 km bölü saat olan araç B kentinden. Aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Bakın şekil değişti.
A burada, B burada. Hızı 80 kilometre olan araç A kentinden. Yani buradan yola çıkan 80 kilometre hızla, buradan yola çıkan 60 kilometre hızla yürüdüler bunlar. Ve hızlı olan araç yavaş olan araca 4 saat sonra yetişti. Şurada bir yerde yetişmiş olsun. Ve 4 saat zaman geçmiş bakın. A ile B arasındaki uzaklık kaç kilometredir diyor. Karmaşık gibi gelebilir ama inanın değil. Neden değil? Şimdi 4 saatte bunun aldığı yoldan 4 saatte bunun aldığı yolu çıkarırsam bana A ile B arası kalmaz mı arkadaşlar? Kalır. Öyleyse 4 çarpı 80 ne yaptı arkadaşlar? 320. 4 çarpı 60 ne yaptı arkadaşlar? 240. Şimdi şurası 320, şurası 240 ise ikisini birbirinden çıkarırsam burası kalacağına göre çıkardığımda ne kalır bana A ile B arası? 80 kilometre. Bakın soru uzun olduğunda cevap gerçekten çok kısacık oluyor. 9. sorudayız. Umarım sıkılmamışsınızdır. Sıkıldıysanız da durdurun, biraz mola verin, sonra devam edersiniz. 9. soru diyor ki aralarında 100 kilometre mesafe bulunan iki araçtan arkadakinin hızı öndekinin hızından saatte 20 kilometre fazladır. Bu iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başlarsa arkadaki araç öndeki araca kaç saat sonra yetişir? Şimdi şöyle bir A diyelim mi? Şöyle de bir B diyelim mi? Bunun hızı V ise bunun hızı 20 kilometre fazlaymış bakın. V artı 20 diyelim. Ve bunların şöyle bir yerde karşılaştıklarını düşünelim. C gibi bir yerde. Aralarındaki mesafe de 100 kilometreymiş. Şuraya da bir 100 yazalım. Şimdi T zaman sonra bunlar karşılaşmış olsunlar. V hızıyla giden C'ye, V artı 20 hızıyla giden C'ye gidecekler. Ve aynı zamanda gidecekler bakın. Buna dikkat edelim. Aynı zamanda gidecekler. Öyleyse yol zaman neydi? Yol bölü hızdı. Şimdi ben şuraya x demek istiyorum arkadaşlar. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz ya. 100 artı x bölü V artı 20, bakın yol bölü hız yaptım. Bunun buradan gelene kadarki zamanı bu.
Aynı zamanda bu buraya gidecekmiş. O zaman o da x, yolu x, hızı da v. Hadi buradan bir işlem yapalım. Bakalım ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı. 100V artı XV eşittir XV artı 20x. XV'ler birbirini götürecek. 20x eşittir 100V kalacak. Her iki tarafı 20'ye bölüyorum arkadaşlar. X eşittir 100'ü de 20'ye bölersem 5V. Bu cepte. Şöyle kaydırayım görün. Şimdi bunu ben bir yerde kullanacağım. Nerede kullanacağım? Arkadaki araç yani A'daki C'ye varması için 100 artı X yol alması lazım. Öyleyse bunun zamanı şurada göstermiştim. 100 artı X bölü V artı 20 olur. Peki ben X gördüğüm yere 5 artı V yazamaz mıyım? Yazalım. Hadi gelin 100 artı X bölü V artı 20 idi aldığı yol. Burada 100 artı, şöyle yapayım görün. X gördüğüm yere 5V yazıyorum. Bölü V artı 20. Şimdi şurada bakın bir işlem yapacağım. 5 var, 20 var. Ben bunu 5 parantezine alırsam 20 artı V yapmaz mı burası? Burası da 20 artı V idi. Şunlar gidince bana ne kalır arkadaşlar? İşte buraya kaç saat zamanda varacağı. Demek ki 5 saat sonra yetişiyormuş arkadaşlar. Bu da ilginç ve güzel bir soruydu. Evet, beğendim. 10. sorumuz. Şöyle yaptım yine. Diyor ki, şekilde göstermiş zaten. A noktasından V artı 30 hızıyla, B noktasından da V artı 20 hızıyla. İki araç A ve B noktalarından aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Bakın diğerine benziyor. A'dan hareket eden diğerine 5 saatte yetiştiğine göre A ile B arası kaç kilometredir? Bakın sorularda aynı teknik var ama bazılarında yolun tamamını soruyor, bazılarında zamanı soruyor, bazılarında şurayı soruyor, bazılarında burayı soruyor. Bu ne istiyor benden? Baştan sona kadar, pardon, baştan sona kadar değilmiş. A ile B arasını, yani şurayı soruyor benden yine. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bir bulalım. Şunların buluşma yeri burası mı? Şimdi ne zaman karşılaşmışlar? 5 saatte. 5 saatte ne kadar gitmiş bunlar? Hız çarpı zaman. Bu da gitmiş.
Bakın bir önceki sorudan aklımıza gelsin. Şimdi bunun buradan buraya kadar geldiği, bu da buradan buraya kadar geldi. Ben şimdi bu yoldan bu yolu çıkardığımda burasını bulmaz mıyım? Bulurum. Şimdi buradan buraya kadar olan yol neydi? Bakın hız çarpı zaman. Peki buradan buraya kadar yol neydi? Hız çarpı zaman. Hadi birbirinden bir çıkaralım bunları gelin. Ve işlem yapalım. 5V artı 150 eksi 5V eksi 100. Artı 5V eksi 5V birbirine götürür arkadaşlar. 150'den de 100 çıkınca ne kalır? Tabii ki x 50 kilometre kalır. Bakın ne kadar basitleşti soru. Gördünüz mü? Evet. 11. sorumuz. Bakayım. 12'de varmış. Evet. İnşallah sıkılmadınız. 11. soru biraz uzun bir soru ama inanın zor değil. Aralarında 200 kilometre uzaklık bulunan A ve B noktalarından iki otobüs aynı anda birbirlerine doğru hareket ettiklerinde 2 saat sonra karşılaşıyorlar. Şurada A, ops, şurada B. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Şöyle altına koymak istiyorum ki. Evet. Şurada A, şurada B. Kalem yazmadı nedense. Aralarında da 200 kilometre. Şimdi ne yapacağız? Birbirlerine doğru hareket ediyorlar ve 2 saat sonra karşılaşıyorlar. Şu V1 hızı olsun. Şu da V2 hızı olsun. Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi 2V1 artı 2V2 eşittir ne olacak? 200 olacak. Bunun ve bunun aldığı yolların toplamı 200 olacak. Neden? Birbirlerine doğru hareket ediyorlar çünkü. Buradan iki parantezini aldığımda V1 artı V2'nin 100 olduğunu bulur muyum? Bulurum. Görüyorsunuz değil mi? Arada kamerayı kontrol ediyorum. Kaçırmayayım sizi diye. Şimdi diyor ki eğer aynı anda aynı yönde hareket etselerdi hızlı olan yavaş olana 10 saatte yetişeceğine göre 10 saatte arkadaşlar V1 hızıyla giden 10V1 kadar yol alır. V2 hızıyla giden 10V2 kadar yol alır. Peki 10V1 Eksi 10 V2 200. Burayı 10 parantezine aldığımda V1 eksi V2'nin 20 olduğunu bulur muyum? Bulurum. Şimdi şunu ve şunu kullanacağım arkadaşlar. V1 artı V2 100, V1 eksi V2 20. V2 artı V2 eksi 2 bilinmeyen denklem. Bunlar birbirini götürdü. Buradan 2V1 eşittir 100, 20. Her iki tarafı 2'ye bölersem V1'i kaç bulurum? 60. Benden ne istiyordu? Yavaş olan otobüsün hızı saatte kaç kilometredir? Şimdi V1 ile V2'nin toplamı 100'dü. Bu yavaş olabilir mi? Olamaz. 100'den 60'ı çıkarırsam yavaş olanı kaç bulurum arkadaşlar? 40 bulurum. Umarım anlamışsınızdır. Biraz farklı bir soruydu çünkü. Şimdi son sorumuzla, evet. Şekildeki yönlerde ve hızlarda hareket eden araçlar. Bakın A noktasında 60 km hızla sola doğru, B noktasında 40 km hızla sağa doğru. Hareket eden araçlar 2 saat yol aldıktan sonra, bu da 2 saat gidiyor, bu da 2 saat gidiyor. Hızlı olan araç, yani buradaki, geri dönüyor ve aynı hızla diğer araca doğru hareket ediyor. Hızlı olan araç yön değiştirdikten kaç saat sonra diğer araca yetişir? Evet, burada birazcık kafayı toparlamamız lazım. Bakın benden ne isteyecek bu? Şimdi 2 saat bu gittiğine göre 2 saatte 2 çarpı 60'tan 120 kilometre yol gitmiştir. 2 saatte bu gitti. 2 çarpı 40'tan 80 kilometre yolda o gitmiştir. Bunların arasında zaten 360 kilometre yol vardı. Ben şunu da 360'ın üstüne eklersem 120, 80 daha 200 yapar. Bunların arasındaki mesafe oldu mu sana 560 kilometre? Oldu tabii ki. Şimdi bu 560 kilometre yolu aklınızda tutalım. Hızlı olan araç yön değiştirdiğinde aynı yöne doğru gidiyorlar ve t zaman sonra yetişiyor diyelim ki. T zaman sonra bu 60T, bu da 40T'ye kadar yol alır mı? Nasıl yaptık? Hız çarpı zaman yaptık değil mi arkadaşlar? Öyleyse 60T, bakın bu döndü, bu kadar gitti. Döndü diyelim ki şöyle bir yerde yetişti. Hatta gelin şöyle yapalım. Buradan geldi, döndü, şurada yetişti. C gibi bir noktada yetişti. Ne kadar yol aldı bakın? 560 kadar yol aldı. Aralarındaki mesafe kadar. Bu sadece şuradaydı. Şu kadar gidebildi. Şimdi bakın.
İkisinin hızlarının farkını bir alalım orada. T kadar zamanda birisi 60T, birisi de 40T kadar. İkisinin arasındaki fark ne yapar? 20T. İşte bu 560 yapacağına göre her iki tarafı 20'ye böldüğünüzde T'yi kaç bulursunuz? 28 bulursunuz arkadaşlar. Kaç saat sonra diğer araca yetişir diyor bakın. 28 saat sonra diğer araca yetişir. Umarım anlaşılabilmişimdir. Yine anlamadıysanız soruyu yazarsanız orada ne demeye çalıştığımı size anlatmaya çalışırım. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Büyük ihtimalle bundan sonra hareket problemlerinin şekil ihtiva eden sorularından yapacağız. Görüşmek ümidiyle kolay gelsin hepinize.